Nasıl? Nasıl arkadaşlar? Taktik. Adamlar da bence bir şok olmuştur. Bir tanesi şurada. Bana mı geliyor lan o? Bir tık yaklaştı gibi de. Tam anlayamadım. Gördüm. Evet, bir daha. Olmadı. Şuradan bakacak herhalde. Allah. Problem yok. Böyle canımı fullleyeceğim. Ben şu telefonu cebimden bir çıkartayım. Rahatsız etmeye başladı bu. Yani birini indirmemiz lazım. Şöyle yaptım yine ben. Oo, güzel. Hayalet ay kekini yiyeceğim. İkisinde de böyle keskin vari şeyler olduğu için pek bir şey yapamıyorum ama şu daha olasılığı yüksek gibi geldi. Hadi. Hadi lan. Tamam. Tam tahmin ettiğim gibi. Şu da arkaya çekiliyor da. Böyle bir dünya yok. Lan ne yaptım? Şeyin süresi var zannettim arkadaşlar bir an. Tamam. Olmadı, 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 olmadı. Şimdi süresi geldi. Of.